Dünyanın en uzun hüznü yağıyor, yorgun ve yenilmiş insanlığımızın üstüne. Kar yağıyor ve sen gidiyorsun. Ağlar gibi yürüyerek gidiyorsun. Belki bulmaya gidiyorsun kaybettiğimizi, o insan ve tabiat çağını. Dön bana ve dinle. Kuşlar uçuşuyor içimde. Loş bir keman solosu gibi kuşların uçuştuğunu içimde. Dön bana ve dinle. Karanlık denizlerin dibinde bir takım incilerin olduğunu, bir takım incilere ve hatıralara neden bağlı olduğumuzu unutma. Duy beni ve dinle. Denizler boğuşuyor içimde. Unutma diyorum ama sen anla. Anlat bizim de yaşamak istediğimiz onlara. Merhabalar efendim. Hoş safa getirdiniz. Merhabalar. Kahramanmaraş'ta on bölüm boyunca birlikte olup onar dakikadan yüz dakika eder asgari. Merhum Erdem Bayazıt'ın şiirlerinden okumazsak e, ayıp olurdu doğrusu. Erdem abinin en sevdiğim şiirlerinden birisiyle merhaba dedim size. İyi olduğunuzu umut ediyorum. İyi olmanızı temenni ediyorum. Şimdi bu şiirde iki ifade. Bir, belki bulmaya gidiyorsun kaybettiğimizi. Kaybettiğimiz bir şey var. Ve gidene diyor ki Erdem abi merhum, belki de sen onu bulmaya gidiyorsun, o kaybettiğimiz şeyi. Neyi kaybettik? Çok uzun uzun anlatılabilir ama Erdem abice söyleyelim. Çünkü kaybettiğimiz şeyin ne olduğunu da haber veriyor bize. Bir sonraki mısrada o insan ve tabiat çağı. Her şeyin yerli yerinde olduğu çağ. İnsanın insan olduğu, gayri yaratılmış her şeyin de yine kendisi olduğu çağ. İnsan merkezde. O sağlamsa her bir şey sağlam. O bozuldu mu atmosferinden ozon tabakasına, virüsünden magmasına, gökyüzünden bilmem nesi, her bir şey bozuluyor. İnsan da yeryüzünün kalbi gibi.
Kalp bozuldu mu insanda her şey gider peşi sıra. İnsan bozuldu mu kainatta her bir şey peşi sıra gidiyor. Erdem abi diyor ki sen kaybettiğimiz bir şey aramaya gidiyorsun. Ne o? İnsan ve tabiatça. Her şeyin yerli yerinde olduğu bir zamanı aramaya gidiyorsun. O her şeyin yerli yerinde olduğu zaman asr-ı saadet. İnsan, Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, İnsan odur. Kul odur. Gerisi insan olmaya gayret ediyor. Gerisi kul olmayı talim ediyor. Herkes Allah'ın kulu değil. Herkes Allah'ın mahluku. Ama bazıları kul olmayı becerebilmişler. Bir ifade daha bu şiirde pek sevdiğim, karanlık denizlerin dibinde bir takım incilerin olduğunu. Bir karanlık denizler var. Karanlık ve deniz deyince direkt Yunus Aleyhisselam geliyor akla. Balığın karnında bir Hazreti Yunus. Derler ki denizin dibi çok karanlıktır. Yani zifiri tabirini aydınlık bırakacak kadar karanlıktır okyanusların dipleri. Şimdi Hazreti Yunus kıssasında o denizin dibinin karanlığı vardır. Vakit gecedir, gecenin karanlığı vardır. Balığın karnındadır, onun karanlığı vardır. Üç, karanlığın içindedir Hazreti Yunus ve bir dua ile o karanlıklardan çıkıverir. Diyor ki karanlık denizlerin dibinde bir takım incilerin olduğunu. İşte o karanlık denizlerin dibinde bir takım inciler var. Ve biz o bir takım incilere bağlıyız. Hayyam'ın da zannediyorum. İnciyi arayan dalgıç olacak, varı yoğu dosta verip dalacak. Nefes avucunda, canı göğsünde, ayağı baş olacak, baş ayak. Şimdi bir şiirin şerhiyle uğraşırken bir başka şiirin daha şerhine geçmeyelim. Gerek yok. Anlayan anladı. O inciler kıymetli. O incilerin ne olduğunu da aslında bir yerde haber veriyor. Bir takım incilere ve hatıralara biz bağlıyız. İnsanoğlunun hatıraları deyince ne gelir aklımıza? Her birimizin ortak bir hatırası var. Sorsam tek tek hatırladığınız en eski şey nedir diye, kimi dört yaşına gider, kimi beş, kimi üç, kimi iki yaşına gider falan, oradan bir, bir şey söyler. Hepsi yanlıştır. Onlar bizim en eski hatıralarımız değildir. Çünkü en eski hatıramızı yaşadığımızda daha biz yaratılmamıştık. Daha ruh bedene girmemişti. Neresi orası? İlk hatıra Bezmi Elest. Elestü bi Rabbikum. Ben sizin Rabbiniz değil miyim diyor. Bela diyoruz. Sen bizim Rabbimizsin. İnsanoğlunun ilk hatırası odur işte. Nefahtu fihi min ruhi. Ben insana ruhumdan üfledim. O an insanın ilk hatırasıdır. Erdem abi diyor ki karanlık denizlerin dibinde bir takım inciler var. Biz o incilere ve hatıralara bağlıyız. Neden bağlı olduğumuzu da unutma. Duy beni ve dinle. Dön bana ve dinle.
Sanki bu zamanlara seslenen bir şiir gibi değil mi? Hani eve dön diyoruz ya. Erdem abi diyor ki bana dön. Şimdi buradan baktığımızda bu şiir birisinin bir başkasına söylediği bir şey gibi değil de her birimizin kendisine söylediği bir çağrı gibi. Herkes kendisine diyor ki dön bana ve dinle. Covid on dokuz, bak bir aydır kapandık evlere. Dünya tarihinde şu şartları ve çağı göz önünde bulundurursak bir ilkin şahitçileri olarak duruyoruz. Hadi bir dön, dön bana ve dinle. Şimdi ben böyle deyince bazıları diyor ki ya Serdar abi şimdi kırk gün eve kapandık diye evliyadan mı olacağız? Olmayacağız, öyle bir şey yok. O işler o kadar ucuz değil. Kabul. Ama şunu da unutmamak lazım. Gayret edeceğiz. Gayret edeceğiz yahu. Bak çiçek açıyor. Göreceğiz. Dün göremiyorduk. Niye? Çok işimiz vardı. Acelemiz vardı. Bir toplantıya yetişiyorduk. Bugün görelim o çiçeği. Bulutlar geçiyor böyle sıra sıra. Başımızı kaldıralım. Göğe bakalım. Dün vaktimiz yoktu. Dersler vardı, vizeler, finaller filan. Gök. Bak şimdi var. Dön ve bak. Değil mi? Bir kuş cıvıldıyor. Duymuyorduk dün. Niye? Klakson sesleri şu bu ha. Bak şimdi vakit var. Bir kulak ver. O kuşlara, o insan ve tabiat çağına azıcık sen de bir ulaşmaya çalış diyor merhum Erdem abi. Rahmet olsun. Bir başka Erdem Bayazıt şiiriyle devam edelim. Çok konuştuk çünkü. Ve Erdem abinin belki sizlerin de en sevdiği şiirlerinden bir tanesidir. Bulmak. İşte bu bulmak da içinde bulunduğumuz iklimin şiiridir aslında. İçinde bulunduğumuz zamanların şiiridir bulmakta. Kulak verelim şaire. Bir an kayboldun gibi yaşadım kıyameti. Yoruldun ama buldun ey kalbim emaneti. Yeniden su yürüdü dalıma, yaprağıma. Bir bakışın can verdi kurumuş toprağıma. Çiçeğe durdu kalbim, içtim parmaklarından, göz çeşmem suya erdi sevda kaynaklarından. Bir aydınlık denizin sonsuz derinliğinde, yüzüyorum gözünün yeşil serinliğinde. Bir ışık, bir kelebek, biraz çiçek, biraz kuş, yeni bir ülke yüzün ellerimde kaybolmuş. Soluğum bir kuş gibi uçuyor ellerine, kapılıp gidiyorum saçının sellerine.
Gözlerinden göğüme sayısız yıldız akar. Bir gülüşün içinde binlerce lamba yakar. Bir kurtuluştur o an, çağrılsa senin adın, sesin ne kadar sıcak, sesin ne kadar yakın. Tabiat bir bembeyaz gelinlik giymiş gibi yüzüme kar yağıyor, sanki elinmiş gibi. Sensiz geçen zamanı belli, yaşamamışım. Sensizlik bir kuyuymuş, onu aşamamışım. Bir yol buldum, öteye geçerek gözlerinden, işte yeni bir dünya, peygamber sözlerinden. Ölüm bize ne uzak, bize ne yakın ölüm. Ölümsüzlüğü tattık, bize ne yapsın ölüm? Ah ki ah! Ya işte bir koca Yunus gelir, der ki ölen hayvan imiş, aşıklar ölmez. Bunu Yunus diyeli sekiz asır olmuştur. Türkçenin süt dişleriyle konuşan şairi ölen hayvan imiş, aşıklar ölmez der. Sonra bir Erdem Bayezid gelir. Ölümsüzlüğü tattık, bize ne yapsın ölüm diye Yunus'la zaman mekan kaybolur ve bu iki ifade kucaklaşır, öpüşür. İki şair merhabalaşır. Ve ikisinin de ilhamını aldığı yer tek bir yerdir. Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ölmeden evvel ölünüz hadis-i şerif. Ölmeden ölenler ölümle ölmezler. Ölmeden ölmeyi beceremeyenler öldükten sonra ah, ah, ya nasip olsun inşallah. Niyazımız odur. Niyazımız odur. Şu Ramazan-ı Şerif iklimine doğru yavaş yavaş yaklaştığımız zamanlarda Cenab-ı Hak bu her neyse onu da bize tattırsın. Bir bir şey daha söyleyip bitirelim bugünkü birlikteliği. Hani tabiat bir bembeyaz gelinlik giymiş gibi yüzüme kar yağıyor sanki elinmiş gibi. Has ifadedir. Şehre ilk kar yağdığında bilenler bilir. Belki bir on seneye aşkın zamandır. Kardeşiniz şöyle yapar. İki elimi açarım göğe, başımı kaldırırım, kar tanelerine tutar. Erdem abinin az evvelki beytini okurum. Tabiat bir bembeyaz gelinlik giymiş gibi yüzüme kar yağıyor sanki elinmiş gibi. Ve peşinden üç İhlas bir Fatiha Erdem abiye hediye ediver.
Fethi Gemuhluoğlu merhum, o da yağmur yağarken, böyle güzel tatlı bir yağmur yağarsa, her yağmurda değil, zatürre olursunuz. Güzel bir yağmur yağarsa başımı göğe kaldırırım. Erdem abi öyle yaparmış çünkü. E, Fethi abi, özür diliyorum. Fethi abi öyle yaparmış. Ne zaman yağmur yağsa açarmış, bela yağmur gibi gökten yağarsa başını ana tutmaktır adı aşk diye muhabbetle okurmuş. Bunlar divane adamlar bunlar. Akıl akılsızlara gerektir diyen adamlar. Aklı olan aşkı seçsin ve kurtulsun diyen adamlar. İşte onlar. Yağmurda Niyazi Mısri Hazretleri'nin bu nutku şerifi, Eşrefoğlu Rumi Hazretleri'nin bu nutku şerifi eşliğinde Fethi Gemuhluoğlu ağabeye Üç İhlas Bir Fatiha hediye edilir. Tabi Fethi abiye hediye edince Afet Tahir Efendi de gelir. Kar yağarken Erdem abinin bu beyti okunur. Üç İhlas Bir Fatiha Erdem abi okunur. E tabi Erdem abi okununca Abdurrahim Efendi de gelir. Çünkü parmakları kar gibi değen el, de o el sahibi, ona da okunur. Böyle şeyler işte. Koronasız günlerde buluşalım. Allah'a emanet.